Nasıl girersiniz onu göstereyim. Bakın, öncelikle shop'tan uyuşturucu silah almalısınız ki adamı uyuşturabilin. Sonra da pergel alın, böyle pergel. Onun götüne bir tane iğne sokmak için. Sonra da bir de tornavida getirin. Tornavida ile kapıyı sökeceğiz. Kapıyı sökemediyseniz tornavida ile ise direkt bir tane balyoz alın, kırın. Tamam mı? Tamam mı? Balyozunu almadınız mı? Onların hiçbirini alamadınız mı? E yok zaten. Direkt böyle giyiyorsunuz. <laughs> Sonra da gel diyorsunuz. Merhaba, ben hırsızım. <laughs> Hoppala. Selamun aleyküm hoca. Hırsız gitti içeri. Ha? Adam evde değil. Göm her şeyi. Göm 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 göm. Su mudur mu mudur artık göm.